Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, bu şekilde karakterim Rosa. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Ama arkadaşlar ilk öncelikle başlamadan benim yine birikti buralar. İlk öncelikle Rosa'nın güç puanını alalım. 8 güç puanı. Evet arkadaşlar, buradan başka bir şey yok almam gereken. Brawl Pass. <laughs> Bedava Brawl Pass'ların bir sürü var. Arkadaşlar mega kutu. Açalım. Hadi açıyorum. Lan ne olur. Ya 5 yazdı. Allah'ım inşallah şey çıkar. Karakter. Yavaş yavaş açıyorum. Canım yavaş açmak istiyor yani. Hadi. Hadi hadi ne olursun. Ne olursun. Ya arkadaşlar çıkmadı ya. Neyse. Arkadaşlar bir tane büyük kutu, bir tane de şey var, savaş kutum. Onları açalım. Hızlı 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 hızlı. Evet. Şimdi savaşçılarımızı yükseltelim. Barley'i yükseltelim. Colt'u yükseltelim arkadaşlar. <laughs> Altınım yeterli değil. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Hoppa. Savaşalım bakalım. Hadi başlayalım. Gidiyoruz şu anda. Tamam. Öl. Bak kalkanımı alırım vallahi. Amanın kalkanım gitmiş. <laughs> Elmas. Bakın şu Nita'nın işi var ya şu. O Nita'nın işi şey, şurada durup elmas toplamak. Öl. Kimsen artık öl öl öl. Ya arkadaşlar. Bakalım. Ölün. Şu an ne olduğunu hiç anlamıyorum. Gaz garip bir şeyler oluyor. Aa, dursanıza, durun durun durun. Benim canımı doldurmam lazım arkadaşlar. Bu tarafa doğru geliyorlar.
Düşmancıklar öldü şu anda. Gidin. Aa! Bence en iyi karakter bende arkadaşlar. Yes arkadaşlar, kazandık. Yıldız oyuncu Wade diye birisi. <laughs> Kazandık. Evet. Kulübümüzde ne var? <laughs> Evet, ben bunu yazmıştım. Tebrikler, Böcük Big Bubble tarafından terfi edildi. Neyse, bir şey yazalım. Saçma sapan bir şeyler. Bundan yazdım, şundan bundan. Gönderelim. <laughs> Çık. Kulüpten ayrıldım. Aa, yeni etkinlik. Özel etkinlikler diye bir şey aldım. Evet, bu ne? Boss savaşı, yasak bölge. 3 oyuncuya karşı boss robot. Güçlü boss robot. Ha, evet arkadaşlar. Ben onda mı oynayacağım şimdi? Ben bunda oynamak istiyorum. Bu moda geçmiyor ama. Savaşçılarımızı yükselteceğim de elmasım bitti. Ay ay işte. Altınım. Oynayalım. Arkadaşlar, benim biraz az karakterim var. Oynayalım hadi. Ya siz niye orada duruyorsunuz? Gelsenize. Ha. Ha. Öl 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 öl. Öl öl. Ha, öldüm, ben öldüm. Onlar değil, ben öldüm. Çabuk çabuk çabuk. Şunu alalım. Aa, arkadaşlar. Allah. Kaybedeceğiz ya.
Şu an bir düşman var orada ve o düşman öldü. Ve bizim artık 8 şeyimiz var. Yani kazanıyoruz bu demek bu. Arkadaşlar biz nasıl kazanıyoruz biliyor musunuz? Biz takımca saldırıyoruz ki kazanalım. Neredeyim ben? Öldüm ya. Orası elmas kaynıyor arkadaşlar. Gidelim hadi. Gidelim gidelim gidelim. Git git git. Colt. Colt öl. Colt'ta da altın yokmuş arkadaşlar. Orası altın kaynıyor. Elmas. Alalım alalım alalım. Aldıktan sonra da kaçıyoruz. Peşim bırakın. Peşim bırakın. Peşim bırakın. Allah. Benim peşimdeler arkadaşlar. Heh. Tamam, kazandık. Kazandık. Yes. Yıldız oyuncu ben değilim. <laughs> Neyse. Bakalım. Ben o pasımız varmış. Büyük kutumuz. Açalım. Güç puanı Nita. Evet arkadaşlar, Barley'e güç puanı. Oo! Arkadaşlar, savaş kutusundan Darryl çıktı. Süper Ender. Darley'nin iki alt tüfeğiyle güçlü bir saldırısı var. Süper saldırısı ise duvarlardan seken fıçısıyla yuvarlanmak. Wow. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.